İşemeye gidiyorum. Büyük sorunlarımız var diyor.
Tamam dur. Dur şimdi floresanı açacağım tuvalette.
What happened to you?
Bakalım ne olacak.
Pylos, what happened?
Bak mikrofonunu kapıyor. Orada acıdı çünkü gözüm. Çaktırmayayım diye ne olduğunu. Böyle bir iğne battı gibi oldu gözüme. Ne oluyor lanın paniği. Dur şimdi tuvaletten çıkacağım, bakayım halime bakayım, merak ediyorum.
Ananı. Oh.
Bir şey olmamış gibi davranıyor falan.
Oh. Evet, G T A'yı açıyoruz. Açın G T A'yı.
Korkudan bir şey yokmuş gibi insan davranışı. Korku anında bir şey yokmuş hareketleri. Anlam veremiyor şu an, düşünüyor. Bak anlam veremiyor. Bak ne oluyor bakışıyor. Çaktırmıyor.
Lo lo lo.
Bak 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 sağ gözüyle oynuyor. Bak lo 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 falan yapıyor. Şu an ağlamaklı biraz. Panikledi. Görüyor musun bak.
Lo lo lo.
Çaktırmıyor bak. Anlamaya çalışıyor bak nedir bu diyor bak. Bak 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 büyük bir şaşkınlık var, panik var. Bak ne yapıyor bak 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 gözünü kaldırıyor, bir şey mi oldu lan diye.
Lo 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 lo.
Bak oralarına bakıyor, bir şey mi var?
Lo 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 lo.
Bak bir şey yokmuş gibi davranıyor bak. Şey gibi Hamaslılar e, İsrailli kızı kaçırırken İsrailli kız hani elinde cep telefonu selfie çekilelim falan diyordu ya. Öldürüleceğini biliyor ama o sırada bir şey yokmuş gibi davranıyor falan.
Oğuz'un gözler buğulanmış, az çekmiş. O değil de sağ gözüm ağrıdı birden ya. Böyle bir ağrı hissettim.